Hoş geldiniz. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bugün burada AK Parti iktidarı dönemiyle ilgili bir değerlendirme toplantısı e, yapmak üzere bir araya geldik. Kamuoyunu bilgilendirme adına e, hep beraber bir e, görüş alışverişinde bulunacağız. Sayın Başkanımızın kendi e, belediye olarak e, icraatı ya da e, soru işaretleri varsa onlara bir cevabı olacak. Biz genel konulara fazla değinmeyi düşünmüyoruz. Sorularınız olursa ona da cevap veririz. Ama şu anda Erdek'le ilgili bir toplantı düzenlemiş olduk. Tekrar hoş geldiniz. Ben bu konuda e, Sayın Başkanımıza bırakıyorum sözü. Buyur başkanım.